Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ev alanı oynuyoruz. Ee, birinci şahıs oynuyoruz. Ee, arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum ee, şey arkadaşlar ev alanında challenge'lar yapıyorum. Böyle M yirmi dört challenge. Ne bileyim böyle hafif makineli, keskin nişancı, S K S gibi.
Point for the red team.
Öyle challenge'lar yapıyorum. Ee, şey em, yorumlara yazabilirsiniz siz de hangi silah challenge yapayım. Ev alanı sadece ev alanı da olabilir. Baş, normal harita, Livik. Böyle P U B G Mobile'ye yeni haritalar geldi. P U B G Mobile ev alanı oynuyorum bu arada. Ya, ev alanı biliyorsunuzdur. P U B G Mobile zaten biliyorsunuzdur yani.
Target down! Reloading!
Hadi be. Daha yeni aldım. Arkadaşlar eskiden diyor yorumlara yazıyordunuz. Şey, hmm, P U B G'deki sesten benim sesim gelmiyormuş. Şu anda inşallah geliyordur, hallettim.
Killing spree for the red team.
Hallettim ondan.
Expired! Cover me! No mercy!
Arkalama ya.
The blue team is in the lead.
Nasıl denk geldik ya?
Enemy down! Nice shot!
M dört ile devam edeceğim.
Expired! Reloading! Dead!
Killing spree for the red team.
Görmedim ya adamları.
Enemy down! Target down! Cover me! Enemy down! Target down!
Onun el bombası nasıl denk geldi?
Be careful. You're losing the game.
Buradan bir el bombası sallamak istiyorum.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Belki denk gelir. İnşallah sesim geliyordur. Ya çünkü çok sıkıntı oluyor arkadaşlar.
Reloading!
Çok yedi ya.
Cover me!
Blue team victory.
Heh. on dört leşle bitirdim.
Reloading!
Ee, arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Dediğim gibi yorumlara yazabilirsiniz hangi silah challenge yapayım. Ee, bye bye. Kendinize iyi bakın.